Kıbrıs'ta toplumsal bir sorun veya ihtiyaç mı tespit ettiniz? Bu sorunun çözümü için fikriniz mi var? O halde Avrupa Birliği tarafından finanse edilen Sivil Alan Projesi'nin hızlı ve kolay erişilen desteklerinden ve kapasite geliştirme faaliyetlerinden faydalanabilir, çalışmalarınızı güçlendirmek amacıyla yardım masası desteği alabilirsiniz. Sivil Alan Projesi kapsamında uygulanan Sivil Büyü Destek Programı, hak temelli ve toplum yararı gözeten çalışmalarınıza destek kategorisine göre on bin euroya kadar katkı sağlar. Eğer Sivil Büyü çalışmanız için yardıma ihtiyacınız olursa Sivil Büyü Yardım Masası'ndan destek alabilir ve çalışmalarınızı güçlendirebilirsiniz. Sivil Büyü Destek Programı'ndan destek alarak siz de savunuculuk kapasitenizi, karar alma ve politika süreçlerine katılımınızı güçlendirebilir, toplum nezdinde daha görünür olabilirsiniz. Sivil Büyü, tüzel kişilik aramaksızın kolay, hızlı ve esnek destek alabileceğiniz bir programdır. Sivil Büyü Destek Programı ile siz de kendi büyünüzü yaratın. Destek talep etmek ve sorularınız için w w w nokta civicspace nokta e u adresini ve Sivil Alan Projesi'nin sosyal medya hesaplarını takip edebilirsiniz. Ayrıca sıfır üç yüz doksan iki iki yüz yirmi yedi altmış beş sıfır beş numaralı telefonu arayabilir, info at civicspace nokta e u adresine mail atabilirsiniz.